Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda çekimini yapmış olduğumuz RAW dosyalara sahip timelapse'i ne şekilde işlediğimden bahsedeceğim. Timelapse çekim yapmanın zorluklarını biraz ilgilenenler zaten biraz bilirler. Çekim aşamasında sabırla ve hassasiyetle çalıştıktan sonra elde ettiğimiz dataları aynı hassasiyetle işlemek gerektiğinden bahsederek konuya giriş yapalım. RAW çektiğimiz timelapse fotoğraf serisini öncelikle Adobe After Effects yazılımı içerisinde Camera Raw sekansı olarak açıyoruz. Ben Adobe After Effects ile başladığım için genellikle Adobe After Effects üzerinden JPEG'e çevirme işi yapıyorum ama Photoshop ve Lightroom'la da bu işi yapabilirsiniz. Alışkanlık olarak ben hep After Effects kullandım ve o şekilde anlatıyor olacağım. Camera Raw sekansı olarak açacağımız için Camera Raw arayüzünde RAW fotoğraf işlerken dikkat ettiğimiz ne varsa aynı şekilde bunları da uyguluyoruz. Yani RAW fotoğraf işlermiş gibi çalışıyoruz. İşleyeceğimiz örnek bir motion timelapse olacak ve manzara konulu bir motion timelapse olacak. Bu konu üzerinden önce gökyüzündeki pozlama dengesini, patlaklıkları, az pozlamayı ve çok pozlamayı kompanse ederek mavi kontrastını abartmadan biraz belirginleşir hale getiriyoruz, belirgin hale getiriyoruz. Lensten kaynaklı hataları, distorsiyon ve renk sapması gibi durumları Camera Raw arayüzünde bulunan ayarlar sekmesinden düzeltmeler ve iyileştirmelerde bulunuyoruz. Genel gölge ve vurgu detaylarını öne çıkaracak şekilde optimize ediyoruz. Histogram yardımıyla genel parlaklık, kontrast ve doygunluk değerlerini de ayarladıktan sonra Camera Raw sekansına OK verip After Effects içerisinde bir kompozisyon ya da sekans açıldığını göreceksiniz otomatik olarak. Buradan genel sekansı render ederken JPEG çıktısı olarak render alıyoruz.
Render makinemizin işlem gücüne göre uzun sürebilir ya da çok uzun sürebilir. RAW timelapse işlemek genel olarak uzun süren bir işlemdir. Bilgisayarı bu aşamada meşgul etmezseniz daha hızlı bitirecektir. JPEG'e çevirdiğimiz dosyaları ufak pozlama hataları veya diyafram bıçaklarının açılıp kapanmasından kaynaklanan flicker denen kırpışma efektlerinden temizlemek için ben Timelapse Deflicker denen bir yazılım kullanıyorum. Ee, LRtimelapse denen bir yazılım da var. Onu da kullanabilirsiniz. Bana Timelapse Deflicker daha pratik geliyor. Ee, bu yazılımın deneme versiyonu Microsoft Store'da bulunuyor fakat maalesef Mac kullanıcıları için sadece satın alınabilir olarak App Store'da bulunuyor. Timelapse Deflicker'dan geçirdiğimiz JPEG fotoğraflar artık flicker etkisinden de temizlenmiş olarak render'a hazır. Bu arada Timelapse Deflicker'da renderlanmış olarak yani dört K'ya kadar e, video çıktısı olarak alabiliyorsunuz. Ayrıyeten JPEG çıktısı da olarak alabiliyorsunuz tek seferde. Motion timelapse'lerde ufak titreşimler olabiliyor. Bunların ismine jitter deniyor. Bunları temizlemek ve daha akıcı olmasını sağlamak için de dijital stabilizasyondan geçerek timelapse'imizi en mükemmel haline getirmiş oluyoruz. Elbette bu tripod ile çekimlerde rüzgardan oluşan titreşimler için de geçerli. Çünkü hava rüzgarlı olabilir. Her ne kadar tripodunuz kaliteli de olsa ufak titreşimler olabilir. Eliniz, kolunuz, bacağınız çarpabilir. Bu gibi durumlarda dijital stabilizasyon timelapse'i stabil hale getirecektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu beğenin, yorum yapın, likelayın ve paylaşın. Açıklamalar bölümünde bulunan sosyal hesaplardan beni takip edebilir ve Discord kanalına katılabilirsiniz. Ben Yücel Özel, kendinize iyi bakın, değer üretin ve hoşça kalın.